Hem seyircilerimiz de özellikle atanması yapılmayan öğretmenler büyük bir beklenti içindeler. Aslında Türkiye'nin pek çok sorununun, pek çok meselesinin çözüm noktası eğitim. Baransu, biz takipçisi olacağımızı söyledik ama biz yalnız değiliz. Ahmet abi de o konuda çok ciddi bir takipçi. Programımızın başında da aslında çok
Evet.
kardeşiniz Mahmut'u hatırlatarak Van'da, Erciş'te öğretmen olarak yeni ataması yapılan ve tayin edildiği yere giderken donarak vefat eden, bir kez daha başınız sağ olsun.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
O bu meselenin takip açısından da çok anlamlı ve önemli. Oradan istersen sen devam et.
Şimdi Ahmet abinin bugün bir yazısı var. Ayrılıktan zor belleme ölümü. İzleyenler, okuyanlar izleyicilerimizden varsa ben tabii yazıyı okumayacağım. Tamamen Ahmet abiye gelen ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın Hüseyin Çelik döneminde yapılan çok hatalı bir şey var. Bu eşlerin ayrılma meselesi. Yani eskiden eş tayinleri falan vardı ve karı koca aynı yerde bulunurlardı. Ahmet abiye de anladığım kadarıyla yüzlerce mail, mektuplar falan gelmiş.
Evet.
Yazısında onu da söylüyor ve insanlar artık eşlerinden ayrı noktadalar. Yani bana da çok geliyor.
Evet.
İşte İzmir'de başka birisi, Diyarbakır'da başka birisi ve evlilikler bitme noktasına geliyor. Çocuklar babasız, annesiz büyüyor. Geçenlerde biri gece 2'de beni aradı ve çocuğunun hasta olduğunu ve şu anda İzmir'de çıldırdığını söyledi. Diyarbakır'da annesiyle beraber bunu paylaştım. Buna benzer çok telefonlar da alıyorum, geliyor. Ve milli eğitimle ilgili bir sorunumuz var.
Evet.
Ve mesela atanması yapılamayan öğretmenler var. Söz verildiği halde ve bunda bir bakan söz verdi.
Evet.
Ücretli öğretmen meselesi var ve Sayın Bakan bugün ücretli öğretmenleri savunan bugünlerde yine bir açıklama yaptı ama ücretli öğretmenlerin de hangi şartlarda, hangi sigortalarla çalıştığını, hangi düşük maaşlarla çalıştığını çok net bir şekilde görüyoruz. Niye böyle bir yazı kaleme aldınız diyeyim?
Yani ben bir önceki yazım da vardı.
Evet, onu da bir
Başınız sağ olsun Sayın Bakan diye. Yani tabii Van'da yani çok fark edilir bir sayıda öğretmen kaybı söz konusu.
öğretmen.
Ve bunların hepsi genç öğretmenler. Çok büyük çoğunluğu stajyer öğretmenler. Yani orada sanki şey görülmedi. Yani ben Sayın Bakan'dan daha Diri bir alaka beklerdim. Yani o ölümlerle ilgili olarak. Yani ben doğrusu bir daha söyleyeyim, Ömer Dinçer'i biraz tanıyan bir insanım ve bakanlığa gelişini de önemsedim doğrusu. Yani Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye'nin bana göre en önemli bakanlıklarından birisidir ve Türkiye'nin orada asıl hamle yapması gerekiyor. Yani şöyle düşünelim, sadece ilk ve orta öğretime okula 16 milyon çocuk başlıyor sene başında, eğitim yılı başında. Bu 16 milyon gencin Türkiye'nin geleceğini inşa noktasında ifade ettiği misyon. Bunu çok önemsiyorum. Onun için Türkiye'nin geleceği, bizim geleceğimiz.
Türkiye'nin geleceği. Bizim geleceğimiz.
Yani onun için müthiş bir emek gerekiyor, müthiş bir heyecan gerekiyor. Burada öğretmenle bakanlığın ilişkilerinin bu heyecanı besleyici nitelikte olması gerekiyor. Oysa öğretmenler dertli. Yani gerçek anlamda yani buraya sayfalar almaz yani gelenleri ve hakikaten içi yanan yani babalar, içi yanan anneler, içi yanan evlatlar.
Öğretmenler fazlasıyla dertli.
Yani ne bileyim bunu bizim değil mesela Sayın Bakan'ın duyması lazım.
Bence Sayın Bakan duyuyor ama Sayın Bakan yani birazcık çözümü de başaramadığı için, belki de yeni bakanlığa geldiği için biraz da kulak ardı ediyor gibi geliyor bana bunları. Çünkü biz Sayın Bakan'ı hemen hemen her hafta arıyoruz Bedrettin'le beraber. Yani Sayın Bakan'a not bırakıyoruz ve konuğumuz olmasını istiyoruz. Öğretmenlerin çok sorunu var. Atanamayan öğretmenler var. Ücretli öğretmenler var. Eş durumu var.
Evet.
Maaş var. Yani birçok şey var. Ayrılanlar var. Ailesi perişan olan insanlar var.
Mesela bu kanun hükmünde kararname ile Şubat ayında özür tayinleri istenebiliyormuş. O kaldırılmış.
Bir günle kaçıranlar var. Yani bakın bir günle kaçıranlar var.
Yani bunu bir günde yani biz bir yıl daha bekleyeceğiz diyor. Bu yazı biraz şey işte ayrılıktan zor belleme ölümü. Yani bir kısmımız
Siz biraz ayrılık üzerine vurgulamışsınız ama onlar da hafif bir doku yani var. Evet, çok sorun var demişsiniz.
yani ölenler var.
Evet.
Yani bizim türkülerimize de ayrılık ölüm kadar zor bir şeydir.
Evet, evet.
Yani bu acılar var. Yani ben Sayın Bakan'ın bu öğretmen meselesine belki çok daha fazla dertleri vardır. Mesela maaş derdi. Yani öğretmenlerimize biz onları onurluca geçindirecek bir maaş verebiliyor muyuz? Yani bunun başlı başına yani özlük hakları açısından ele alınması gerekiyor.
Hocam ben öyle ekonomik olarak bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
İlerleyen haftalarda anlatacağım niye ekonomik olarak sorun olduğunu düşünmediğimi, bütçeyle ilgili.
Yani hayır,
Yani öğretmen çok rahat alabilirler şey anlamında yani.
hayır, hayır. Yani
Öğretmenlerin, şu an çalışan
Onu kabul ediyorum.
şu an
Hayır, hayır.
öğretmenlerin ekonomik
evet.
Öğretmenlerin ekonomik maaşı kesinlikle var.
şartları.
Maaşlar artırılmalı.
Evet.
Yani bakanlığın ya işte ekonomi çok dar, bütçemiz yeterli değil gibi bir öğretmen ataması yapılamayan öğretmenlerle ilgili bir savunma içerisinde bu çok da doğru bir yaklaşım falan değil, onu söyleyeyim.
Yani o sözleşmeli öğretmen faciası bir ölçüde giderildi zannediyorum. Sözleşmeliler kadroya geçirilmek suretiyle.
Yavaş yavaş geçti ama biz şimdi de ücretli öğretmenler sorunu çıktı karşımıza.
Şimdi tabii ücretli öğretmen sorunu apayrı bir sorun. O hakikaten bir serf statüsünde adeta ücretli öğretmen hizmet veriyor.
Evet.
Aynı derse giriyor. Yani aldığı ücret son derece komik ücretler.
Biri işte 900, biri 1600 alıyor.
Ve biz yani işte sıra bekleyen öğretmen adayı çok olduğu için bunu adeta bir kapitalist mantıkla, yani siz buna razı olursunuz. <laughs> Daha kötüsüne de razı olursunuz mantığıyla hareket ediyoruz. Halbuki yani bence hükümet eğitim meselesini, milli eğitim meselesini, buradaki öğretmenin misyonu meselesini yeniden değerlendirmeli. Mesela bazı yatırımlar yaptı. Şimdi mesela bilgisayar vesaire işte yatırımlar, yani derslik sayısını artırma, şu bu gibi yatırımlar, ama insana yatırım, yani öğretmene yatırım bana göre insana yatırımdır. Ve bir biçimde öğretmenin milli eğitimdeki heyecana katılması gerekiyor. Bu nasıl sağlanacaksa bunu gündeme almalı. Başbakan da gündeme almalı bunu bana göre.
Böyle çok zor.
Sayın Dinçer de gündeme almalı. Yani orada eğer hamle yapamıyorsak, yani başka alanlardaki hamle bence hep kısır kalacaktır. Yani siz eğer 16 milyon genci Türkiye'nin geleceğini inşa edecek bir birikimde yetiştiremiyorsanız, onu yetiştirecek öğretmenleri böyle bir aşka soyunduramıyorsanız, yani çok büyük bir hamle yapma imkanı yok bana göre.
Vallahi öğretmenlerden kaçıyorlar. Tam oraya gelecektim. Yani biz Ömer Dinçer'e not bırakıyoruz ve aynen şunu söyledi.
Evet.
Her program, her aramamızdan önce bize gelen not, bakanlıktan gelen not. Sayın Bakan bu sorunlar çözülene kadar programlara, televizyonlara çıkmayacak. Ama biz görüyoruz ki Sayın Bakan birkaç haftadır, birkaç gündür televizyon televizyon geziyor ve bazı açıklamalar geziyor.
O biraz da biraz zaruret. Böyle bir atmosferde gezmesi bir zaruret, ayrı mesele ama.
Hiç önemli değil. Bakın yani siz işte bugün işte 800 tane öğrenci alacağız. Yani bu 800 tane Van'a öğretmen atacağız. Bunu Diğer atanamayan o söz verdikleri 40 bini birazcık üstünü örtmek için yaptıkları bir söylemden başka bir şey değil. Siz ücretli öğretmenler efendim işte gitsinler şeyde çalışsınlar, özel sektörde çalışsınlar. Sizin bunu devlet olarak deme hakkınız yok. Şunun için devlet olarak deme hakkınız yok. Ben devlet herkese iş versin buna kesinlikle karşı olan bir insanım. Ama siz gidip her yerde, illerde, ilçelerde bile fakülte açıp, yani işte öğretmen kadronuz 1000, siz gidip işte o alanla ilgili 10.000 tane mezun olacak öğretmen kadrosunu yaparsanız, her yerde fakülte açıp bunu da işte reklamlarla, açılışlarla, başbakan açıyor bunları, yani ben açmıyorum. Ve bu sorunun temel kaynağı da siz olursunuz. Görebildiğim, eğer böyle devam ederse, görebildiğim ve bu sorunu çözmezlerse Milli Eğitim Bakanı bunun altında kalır. Bence Başbakan da bunun altında kalır diye düşünüyorum ben. Eğer kalmayacaklarını düşünüyorlarsa bence çok fazlasıyla yanılıyorlar. Çünkü önümüzdeki birkaç ay içerisinde eğer bu soruna çözüm bulamazlarsa bu sorun aynen terör sorunu nasıl büyüyüp önümüze büyük bir dağ gibi geldiyse, kar topu gibi aynı şekilde büyüyecektir ve siyasetin önüne oturacaktır diye düşünüyorum. Evet. Ekonomik olarak da bence parasal olarak da Türkiye'nin hiçbir sorunu o anlamda, yani öğretmen alamayacak bir ekonomimiz yok. Kimse kimseyi kandırmasın. Yani söze geldiği zaman Merkez Bankası'ndaki paradan başka şeyden dem vuruyoruz.
Yalnız burada ilginç bir şey var Baransu.
Şeye girmedim ben, onu daha sonradan gireceğim.
Ben ona da dikkat çekiyorum.
Yani Ahmet abi o işte teknoloji, bilgisayar falan, İnşallah yakın bir tarihte ona da gireceğim.
Bu öğretmenler
O konunun altında da çok daha farklı noktalar var.
konusunda muhalefetin şeyi biraz sessizliği de beni aslında ürkütüyor biraz. Yani muhalefet böyle bir konuda, böyle önemli bir konuda niye takipçi değil, niye gündemde tutmaz, niye hükümeti çözüm üretmeye zorlayacak adımları atıp kendisi de bu çözüme ortak olmak istemez?
Muhalefet hangi konuda sesi var ki? Muhalefetin sorunu mu?
O da düşündürücü tabii.
Muhalefet var mı ki?
Türkiye'de muhalefet yok. Türkiye'nin sorunu bilmiyorum ama yani Türkiye'nin sorunu muhalefetin olmaması.
Var mı? Muhalefet var mı?
Yani işte Cumhuriyet Bayramı niye kutlanmadı? Van depremi olduğu için kutlanmadı. Yani bunu oturup sen yani yaptığın muhalefet bu. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı muhalefet bu.
Evet.
Ötekinin yaptığı başka bir şey muhalefet. Diğerininki birininki farklı bir şey. Yani bu muhalefetten kimse bir şey beklemesin.
Bir de öğretmenler zannediyorum muhalefete sorun iletmiyor. Çünkü onu sahiplenip götürebilecek bir liyakatte görmüyor.
Çözüm merci olarak.
Öyle anlıyorum ben.
Evet.
Katılıyorum aynen. Yani bize daha fazla geliyordur talepler, yazılar, yani sorunları.
Evet. Değil mi? Tabii ki.
Bize daha fazla geliyor.
Evet. Tabii.
Gazetecileri, yazarları daha fazla geliyor.
Tabii ki.
Böyle bir noktadayız.
Evet, öğretmen adaylarına inşallah müjdeli haberleri de bu problemleri konuştuğumuz gibi müjdeli haberleri vereceğimiz bir yayın da yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Sayın Bakan'ı da konuk ederiz ve Sayın Bakan'a da
Gelmek isterse ekranlarımız açık ama gelmek isterse yani umarım gelir Sayın Bakan.
memnuniyetle ağırlarız. Ben bu konuyu da burada izninizle noktalayalım.